Kendini Tanımak programından herkese merhaba. Vuslat TV ekranlarında birlikteyiz. Bugünkü konumuz migren ve migrenin tedavi yöntemlerinden migren ameliyatı tedavisi. Migrenin ne olduğu, bunun türleri, özellikleri, belirtileri ve buna bağlı migren ameliyatı ile ilgili birçok konuyu değerlendireceğiz. Uzman konuğumuz estetik ve plastik cerrahi uzmanı Ahmet Hamdi Aytekin. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ahmet Bey, izleyicilerimizin sizi daha iyi tanıyabilmeleri açısından kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii. İsmim Ahmet Hamdi Aytekin. Şu an Malatya Devlet Hastanesi'nde plastik cerrahi uzmanı olarak çalışmaktayım. Malatyalıyım, 1981 doğumluyum. Üniversite eğitimi İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde tamamladıktan sonra bir süre İstanbul Üniversitesi yine Çapa Tıp Fakültesi'nde anatomi bölümünde çalıştım.
Hı hı.
Ardından tekrar plastik cerrahi ihtisası yapmak üzere Malatya'da İnönü Üniversitesi Plastik Cerrahi bölümünde ihtisasımı tamamladım.
Evet.
Ardından şu anda çalışmakta olduğum Malatya Devlet Hastanesi'nde mecbur hizmetimi tamamlamak üzereyim.
Evet. Şimdi migrenle ilgili birçok ameliyat yaptınız. Bu konuda yetişmiş çok fazla insan yok Türkiye'de. 3-4 tane doktor var benim bildiğim, araştırabildiğim kadarıyla. Hatta Malatya'da zaten siz teksiniz, bölgede teksiniz öyle diyelim.
Evet.
Bu anlamda Malatya'da ve bölgede bu ameliyatı yapan uzmanlardan bir tanesisiniz. Türkiye açısından da değerlendirdiğimizde daha önce burada Çetin Hoca vardı, Çetin Duygu.
Evet.
O İstanbul'a gittikten sonra bu ağır yükü siz aldınız ve şimdi o görevi devam ettiriyorsunuz. Birazdan bunları konuşacağız tabii. Migren ameliyatı nedir, özellikleri nelerdir? Bu anlamda değerlendirmelerimiz olacak. Bu arada sizin ameliyat etmiş olduğunuz hastalarınızdan birisini de davet ettik buraya. Kendisi şu anda bizim stüdyomuzda Vahap Akkaya. Hoş geldiniz Vahap Bey.
Hoş bulduk abi.
Siz de migren ameliyatı oldunuz değil mi?
Evet canım. Aynen.
Evet, ilerleyen kısımlarda inşallah size de migren ameliyatı olma öncesindeki durumunuz ve sonrasındaki durumunuz hakkında bilgi alacağız, sorular soracağız.
Aynen tamam.
Evet, şimdi migren nedir, nasıl tanılanır diye başlayalım. Bu migren dediğimiz rahatsızlık nedir? İzleyicilerimiz bunu daha iyi tanıyabilmeleri açısından nasıl tanılanır? Bu konuda neler dersiniz hocam?
Migren yaştan bağımsız olarak çocukluk yaşlarında da olabilen, ilerleyen gençlik veya daha sonraki yaşlarda da başlayabilen kronik baş ağrılarıyla, ataklar halinde gelen, baş ağrılarıyla seyreden nörolojik bir hastalık.
Evet. Hı hı.
Bu baş ağrıları esnasında, bu ataklar esnasında ışığa hassasiyet, sese hassasiyet, kalabalıktan uzaklaşma ihtiyacı ve bulantı, kusma, hatta ishale kadar sebep olabilen birçok yan etkileri olan dediğim gibi bir hastalık.
Hı hı. Evet.
Kronik bir hastalık. Tabii ki migrenden biz bahsetmeden önce şunu belirtmek gerekir ki migren sonuçta nörolojik bir hastalıktır ve nörologlar tarafından teşhis edilmesi gereken, tanı konulması gereken bir hastalıktır.
Hı hı. Evet.
Biz burada tabii ki sınırlarımızı bilerek hareket etmek durumundayız.
Hı hı.
Ben bir plastik cerrahım. Migren hastalığının takibini ya da migren hastalığının teşhisini koyacak bir durumda değiliz.
Evet.
Branş olarak, meslek olarak.
Hı hı.
Sadece bizim yaptığımız tedavi nörologlar tarafından teşhis konulmuş, tedavisi başlanmış, devam ettirilmiş.
Hı hı.
Fakat ardından bundan fayda görmemiş hastalar için bulunduğumuz durum bunu gerektiriyor. Yani sınırlarımız bununla birlikte.
Evet, yani siz plastik cerrahi ve estetik uzmanı olarak bunun ameliyatla ilgili kısmını değerlendiriyorsunuz.
Evet.
Kimler ameliyat olur bu anlamda buna karar veriyorsunuz. Ama öncesinde bir kişinin migrenli olup olmadığını buna karar verecek olan nöroloji uzmanıdır diye değerlendiriyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yine şimdi görsellerimizde de ekranlarda yansıyor. Görsellerimizi alalım bu arada. Migren nedir? Bu konuda hani bilgi verme açısından değerlendirdiğimizde migrenin işte zonklayıcı, sıkıştırıcı ya da işte acı verici, yırtıcı şekilde, delici şekilde bir takım baş ağrısına sebebiyet verdiği, günlük hayatı şiddetli bir şekilde bu anlamda engelleyecek şekilde ağrıların olduğu, zaman zaman tek taraflı, bazen şakaklarda çift taraflı da görülebildiği, enseden ortaya çıkabildiği, alında ya da tüm başta görülebildiği, en azından 4 ila 10 saatte aşağı yukarı görüldüğü, 3 güne kadar da sürdüğü bu anlamda bilgiler arasında. Bir sonraki görselimize bakalım. Bu anlamda genel belirtilerde neler var? Bulantı olabilir, kusma olabilir. Bazen biraz önce belirttiğiniz gibi bazı migren hastalarında ishal de olabilir. Özellikle koku, ses ve ışık hassasiyeti bu anlamda ön plana çıkıyor.
Genel olarak kişinin ruh hali bu anlamda bir yorgunluk, bir halsizlik, zaman zaman çarpıntı, tansiyon yükselmesi ya da düşmesi gibi bir takım bulgular da görülebiliyor. Daha sonraki görselimizi de bu anlamda değerlendirelim. Göz önünde ışıklı noktalar, iplikler, yine skotom olarak ifade edilen görmede geçici, evet, bunlar da ön plana çıkıyor.
Evet. Çok karakteristik bir özellik tabii yani. Evet.
Geçici görme kayıpları, çift görebiliyor bazı hastalar. Pul pul gözlerde bu anlamda ışıklı değerlendirebileceği görseller oluşabiliyor. Bazı hastalarda baş dönmesi, konuşma güçlüğü yani motor problemler, bunlar da geçici felç ya da uyuşma, güçsüzlük gibi ortaya çıkıyor. Daha sonraki görselimizde de yansıtacağımız ruhsal belirtilere baktığımızda genel olarak migrenlerin huzursuzluk, gerginlik, anksiyete yani kaygı yaşadıkları, zaman zaman bunun o bireylerde öfke ve ajitasyona yol açtığı, depresyon bir yan etki olarak görüldüğü, yani ruh halleri açısından mutsuz ve aşırı hassas olan bireylerde olduğu görülüyor.
Evet.
Doğru mudur hocam bunlar? Sizin de takip ettiğiniz.
Tabii ki bu hastalarımızı özellikle panik atak bozukluğu çok sık görüyoruz. Çünkü hastaların anlattığı hikayelerden düğün günü acile gitmek zorunda kalanlar, cenazesinde, düğününde, mutlu gününde, üzüntülü gününde bu atakların ne zaman geleceği belli olmuyor.
Evet.
Hiçbir zaman kestirilemiyor.
Hı hı.
Tabii ki biz migreni tetikleyebilecek bazı gıdalar, bazı durumlar olduğunu öngörsek de bu hastalar ne zaman geleceğini bilemiyorlar atağın.
Evet. Hı hı.
Bundan dolayı her zaman bir kaygı içerisindeler. Yani dışarıya çıkıyorlar, işte alışveriş merkezlerine gidiyorlar ya da bir arkadaşlarıyla beraber bir program yapacaklar, sosyal bir etkinlik yapacaklar. Bunu daha önceden öngöremiyorlar işte ne zaman atak gelir, ne zaman artık bunu sonlandırmak zorunda kalabiliriz diye.
Hı hı.
Sürekli bir kaygı ve panik atak durumunda hastalarımız maalesef bu şikayetlerle geliyor bize.
Evet. Evet, olabiliyor. Bunun yine yaygınlık düzeyine bakacak olursak görsellerimizden değerlendirecek olursak bir süreç olarak baktığımızda ilk başta öncesinde belirli halsizlik, yorgunluk gibi değerlendirmeler ortaya çıkıyor. Arkasından aura denilen bir işte noktalı, işte zikzak ışıklı görme kayıplarının olduğu bir aşamaya geçiliyor.
Evet.
Bunlar da tam baş ağrılarından önce başlayan bir süreç. Daha sonra kişide bir baş ağrısı, auralar geçiyor, baş ağrısı ortaya çıkıyor. Bunlar biraz önce saymış olduğumuz bölgelerde, şakaklarda, alın ve ense bölgelerinde bazen tek taraflı, bazen de vücudun, kafanın tümünde görülebiliyor. Aynı anda bulantı ve kusmalar görülebiliyor. Daha sonra çözülme aşamasında baş ağrısının azaldığını görüyoruz. Birey çok yorgun, halsiz oluyor bu geçirmiş olduğu süreçten dolayı.
Saçlı derisinde hassasiyetleri olabiliyor. Sonraki kısımda da düzelmenin gördüğü, baş ağrısının ortadan çıktığı, kalktığı, ancak yorgunluk, huzursuzluk, dikkati dağılmış ya da uyku sonrası bir yenilenme şeklinde de ortaya çıkabiliyor. Böyle bir döngü, migren evreleri şeklinde bir döngüden de bahsedebiliriz. Daha sonraki görselimize geçelim. Burada da migren atağı grafiğini görüyoruz. Bir aylık periyotlarda baktığımızda migren hastalığını yaşayan bireylerin, ataklarını yaşayan bireylerin yaklaşık 5'te 1'i, bunu 5 parçaya bölersek 5'te 1'i yaklaşık 1 ila 4 gün arasında mutlaka migren atağı geçirmekte. Yine 5'te 1'i 5 ila 9 gün arasında mutlaka bir migren atağı geçirmekte. Yine bir kısmı 10 ila 14 gün, yani ayda yaklaşık 2 ya da 3 kez. Yine bir kısmı ayda 2 kez şeklinde, bazıları da ayda bir kez veya birkaç kez şeklinde olabilecek bir migren atağı profiline sahip. Buradan da şunu anlıyoruz ki herkeste migren atağı farklı şekillerde, farklı sürelerde, farklı zamanlarda ve farklı belirtilerle ortaya çıkar. Hani bu kısımda biraz daha nöroloji uzmanının tanılayıp tam olarak tespit etmesi gereken tedaviyi bu anlamda değerlendirmesi, tedavinin yöntemini, yolunu çizmesi gereken noktalardan bir tanesi.
Evet.
Yine görülme usullerine bakacak olursak görsellerden kadınlarda ve erkeklerde her 4 kadından birinde migren görülüyor. Yani %25. Yine her 12 erkekten bir tanesinde migren görülebiliyor. Bu anlamda erkekler kadınlara göre daha şanslı diyebiliriz. Erkeklerde daha az görülen popülasyonda bir özellik %8, diğerinde %25 şeklinde görülüyor. Bir sonraki görselimizde bir migren testi var. Migren testinde de özellikle bütün migrenlerde bulunan 3 özellik. Baş ağrısı sırasında bir mide bulantısı varsa, baş ağrısı sırasında ışık bizi rahatsız ediyorsa ya da bu anlamda koku ve özellikle ses bizi rahatsız ediyorsa ve son 3 ay içinde baş ağrısından dolayı günlük hayatı sürdüremediği olduysa kişinin, bu bireylerden, bu 3 sorudan en azından 2 ve 3 eveti varsa muhtemelen %93'ü migrenli olabilir. Bu anlamda mutlaka bir nöroloğa başvurması gerekiyor. Bunlara hayır desek bile bu anlamda ağrılarımız varsa migren olma ihtimalimiz yine var. Bu anlamda yine bir nöroloğa başvurmamız gerekiyor diyebiliriz, değil mi hocam?
Ben öncelikle tebrik ederim. Çok güzel hazırlanmış VTR'ler, çok güzel hazırlanmış görsellerdi bunlar.
Yani.
Migren hastalığıyla alakalı bize çok söyleyecek bir şey bırakmadı.
Teşekkür ederim.
Gerçekten de durum bu şekilde.
Evet.
Bu anlamda isterseniz sizin bölüme geçelim. Yani sizin yapmış olduğunuz çalışmalara geçelim.
Evet.
Migren hastaları size nasıl başvurur ve siz bu anlamda migren ameliyatı dediğimizde yöntem, bir tedavi yöntemi sonuçta bu.
Evet.
Alternatif bir tedavi yöntemi. Yani migrenin birçok tedavi yöntemi var. Başta saydığımız gibi nöroloji uzmanları bunun yolunu çiziyor ama bazı hastalar bu tedavilerden yanıt alamıyor. Yeterince bu anlamda düzelme göremiyor ve bu anlamda ameliyat seçeneğini de değerlendiriyor. Bu migren ameliyatı nasıl ortaya çıktı Ahmet Bey?
Anladım. Öncelikle şuradan başlayayım. Israrla hep söylüyoruz, yani migren teşhisi, tedavisi, sonraki takip tedavisi nörologlara tarafından değerlendirilmelidir. Onlara başvuru onlara olmalıdır diye. Çünkü bazen rastlıyoruz Malatya Devlet Hastanesi'ne gelen hastalarımız baş ağrıyınca direkt plastik cerrahi bölümüne git, orada bir doktor var diye gelen hastalarımız oluyor.
Evet.
Biz bunu istemiyoruz.
Hı hı.
Yani bizim istediğimiz şey şu: hastalığının teşhisi konmuş, migren teşhisi konmuş olması bizim için önemli. Ve en az bir 5 yıllık süre için geçmiş olması bizim için önemli. Buradan başlayayım. Bu ameliyat şu şekilde bulunuyor. Yani Türkiye'den de birçok doktorun, birçok plastik cerrahi uzmanının yanına gidip eğitim aldığı, bilgilerinden istifade ettiği Doktor Bahman Guyron Amerika'da Cleveland'da, Cleveland Clinic'te dünyaca meşhur bir plastik cerrahi uzmanı.
Evet. Hı hı.
Alın germe, endoskopik yöntemle alın germe ameliyatı yaptığı esnada bizim plastik cerrahi uygulamalarını, plastik cerrahi tekniklerini uyguladığı bir hastada, tabii bu dönem, bu süre teknik ameliyat esnasında sinirleri gevşeterek yaptığı müdahaleler sonrası hastaların alın germe ameliyatı olduktan sonra migreni olan hastaların da ağrılarını geçtiğini ifade etmesiyle bu süreç başlıyor.
Evet. Hı hı.
Tıpta bazı şeyler tesadüfi diyebileceğimiz şeylerle ortaya çıkıyor. Sadece cerrahi olarak değil, mesela şu an kullandığımız birçok ilaç dahi aslında belki başka bir amaçla denenirken, mesela örnek vermek gerekirse romatizmal bir hastalık için denenen bir ilaç var. Şu an dünyanın en pahalı ilacı. Fakat şu an bir hematolojik hastalık için kullanılıyor ve daha önceden tedavisi olmayan bir hastalık, bir PNH hastalığı için mesela
Hı hı.
şu an literatürde kullanılmaya başlanmış ve ciddi anlamda hastaların fayda gördüğü bir ilaç.
Evet.
Örnek vermek gerekirse bu da bu şekilde.
Hı hı.
Normalde dediğim gibi estetik operasyon yapılırken migren ağrısına tamamen estetik kaygıdan bağımsız bir hastalık için bulunmuş bir tedavi yöntemi.
Yani bunu yapan, ilk olarak ortaya koyan uzman Guiron demiştiniz değil mi?
Evet.
Bunu Bir amaç olarak, bir migren ameliyatı olarak değil, bir estetik ameliyatında uygularken geri dönütlerde, hasta geri dönütlerinde migrenli olanların migrenlerini ortadan kaldırdığını tespit etmiş.
Doğru.
Daha sonra da bunu biraz daha geliştirerek migren ameliyatlarında bilinçli olarak kullanmaya başlamış.
Evet. Tabii yani hasta dönüşlerinde artık tabii seriler oluşmaya başladıktan sonra hastalar sadece birkaç hastada rastgele bulunmuş sonuçlar değil, bu hasta serilerindeki bu artış sonrası artık sadece migren için biz bunu uygulayalım denerek yola çıkılmış.
Evet. Hı hı.
Daha önceden tabii alın germe dedik, alın bölgesindeki sinirlere müdahale edilirken daha sonra migren tetik noktalarına, migren başlangıç noktalarına ki sinirlere de bu müdahaleler yapılarak etkilerini artık sağlamlaştırılmış.
Peki migren ameliyatı bu şekilde ortaya çıkıyor. Biz bunu tanımlayacak olursak migren ameliyatı nedir ve nasıl yapılır? Bunu nasıl yapıyorsunuz?
Tabii migren deyince şimdi herkesin aklına bir beyin ameliyatı gibi, sanki biz öncelikle bizler beyin cerrahı değiliz.
Evet.
Biz öncelikle bir plastik cerrahız.
Evet.
Plastik cerrahi demek şu demek, esas alanı yüzeyel dokular olan, müdahale ettiği yerler, hakim olduğu anatomik bölge daha çok yüzeyel dokular.
Hı hı.
Bizlerin yaptığı müdahaleler buraya yönelik. Cilt altında yine kaslar arasındaki sinirlere burada biz müdahale ediyoruz. Kesinlikle bir yanlış anlaşılma olmasın.
Hı hı.
Bilmeyen izleyicilerimiz olabilir bu anlamda.
Evet.
Alında, kaş üstünde, bu bölgede, şakakta ve ense bölgesinde hastalarımız zaten bunu çok güzel ifade ediyorlar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani ağrısı olduğu zaman işte alın migreni, şakak migreni, ense migreni olan hastalara tabii bunların ayrımını iyi yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Çoğu hastamız bize şu şekilde gösteriyor. İşaret parmağıyla direkt hocam şurası ağrıyor diye zaten gösteriyorlar yerine.
Evet.
Ya da göz üstünden başlayan bir ağrı diye bunu direkt ifade edebiliyorlar. Ya da aynı şekilde boyundan, enseden gelen bir ağrı var diye bunu çok ifade ediyorlar. Bizim yaptığımız tedavi yöntemi de cerrahi teknik. Bunların bu sinirlere direkt yapılan müdahaleler şeklinde. Yani biz amacımız orada nokta vuruş yapmak, nokta müdahale yapmak.
Evet. Hı hı.
Yoksa dediğim gibi bir beyne yönelik bir müdahale değil buradaki.
Hı hı. Bu ameliyatta tabii siz daha önce de söylemiştiniz, bir sinir sıkışması oluyor şeklinde. Bu sinir sıkışmalarını nasıl ortadan kaldırıyorsunuz ameliyat anında? Neler yapıyorsunuz o anda?
Şimdi bölgesine göre tabii yaptığımız ameliyat müdahalesi farklı oluyor. Alın ve şakak bölgesindeki sinirlere endoskopik yöntemle, yani küçük kameralar Girilerek şöyle yapıyoruz öncelikle. Yani tabii sonuçta biz estetik cerrah olduğumuzdan dolayı mümkün mertebe çok iz bırakmamaya çalışıyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu birer santimlik saçlı derinin tam alınına birleştiği bölgelerden birer santimlik kesiler yapıyoruz ve buralardan cerrahi aletleri buralardan girerek kameralar ve diğer cerrahi aletlerle sinirlere öncelikle ulaşmaya çalışıyoruz. Öncelikle siniri bulmaya çalışıyoruz. Diğer dokulara mümkün mertebe zarar vermeden.
Evet.
Ardından göz üzerindeki sinirlerden bir serbestleştirme yapıyoruz. Mümkün mertebe oradaki sıkışıklığı, orada oluşmuş, sertleşmiş dokuları ortadan kaldırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bundaki bizim daha önceki plastik cerrahi tecrübelerimizden karpal tünel sendromu birçok hastamız bilebilir. El bileğinde uyuşukluk ve ağrıyla seyreden, hatta elin fonksiyonlarında zayıflamaya sebep olan bir sinir sıkışması hastalığı. Burada nasıl bir sinir serbestleştirmesi yapıyorsak, etraftaki dokulardan siniri serbest hale getirmeye çalışıyorsak, burada da yaptığımız yöntem bunlardan çok farklı bir şey değil.
Hı hı. Evet.
Dediğim gibi alın bölgesinde yaptığımız şey bu. Yine oradaki damarlara müdahale ediyoruz.
Hı hı.
Aynı şekilde ense bölgesinde yalnız açık cerrahi yapıyoruz. Yine oradan da 3 santimlik bir kesi yapıyoruz.
Evet.
Ve ardından bu bölgede bulunan oksipital sinirleri öncelikle dediğim gibi zarar vermeden, amacımız öncelikle sinire de yine tekrar zarar vermeden çok hassas bir cerrahi, çok emek, çok özveri ve çok dikkat gerektiren bir ameliyat sonuçta.
Hı hı. Hı hı.
Bu siniri serbestleştirerek etraftan ağrıya sebep olabilecek baskılardan ortadan kaldırmaya çalışıyoruz.
Evet. Yani bu buradan özetleyecek olursak sinirlerin rahatlatılması denebilecek bir ameliyat bu.
Evet.
Bunu yaparken de mikrocerrahi dediğiniz bu anlamda alanınız gereği tabii iz bırakmadan hassas bir şekilde ilgili sinire ulaşıp farklı dokulara zarar vermeden o sinirleri rahatlatmak, daha doğrusu migrenli olan kişinin o bölgelerindeki sıkışmaları gidererek rahatlamasını sağlıyorsunuz.
Evet.
Tabii bu alın ve şakaklarda biraz daha basit oluyor ama ense bölgesinde biraz daha zorlu olabilir diyebiliriz.
Evet. Şimdi tabii her alanın bir zorluğu var yani cerrahi için. Avantajları var, dezavantajları var cerrahi olarak. Sonuçta tabii endoskopik ameliyatlar kolay ameliyatlar değil.
Hı hı.
Çünkü bir koordinasyon gerektiriyor. El kol koordinasyonu gerektiriyor. Sonra çok ince sinirler bunlar. Orayı bulmak, oraya müdahale etmek, anatomik olarak plandan çıkmamaya çalışmak, bunlar ayrı bir zorluk gerektiriyor. Ensede kendince biraz daha Bazı yerlerde fiziksel güç gerektirebiliyor çünkü iyi bir ekartasyon gerektiriyor.
Evet.
Dediğim gibi her yerin kendince avantajları ve dezavantajları var.
Hı hı. Peki hocam, migren ameliyatı kaç saat sürer? Yani süre olarak baktığımızda herhalde genel anestezi altında yapılıyor bu.
Tabii.
Kaç saat sürer? Ne kadar bir uzunluktadır süresi?
Şimdi bizim cerrahi olarak müdahale edebileceğimiz esas 6 nokta var.
Evet.
Yani burundan kaynaklı migren şey de var normalde, ameliyatı da var normalde ama bizim yaptığımız daha çok 3 tane sağda, 3 tane solda olmak üzere 6 tane tetik noktası var. Migren ameliyatında zaten esas diğer ismi Trigger Site Deactivation Surgery olarak tanımlanmış. Yani tetik alanı deaktivasyon cerrahisi. Yani tetik alanı dediğimiz ağrının başlangıç noktalarını ortadan kaldırma.
Hı hı.
Bunlar dediğim gibi 3 tane sağda, 3 tane solda olmak üzere toplam 6 nokta var. Ama biz tabii ki her birine burada müdahale etmiyoruz. Hastayla yapılan muayene sonucuna göre müdahale edeceğimiz noktaları belirliyoruz ve her bir sinire müdahale ortalama 45 dakika ile 1 saat 15 dakika arasında bir süre geçiyor.
Hı hı.
Tabii bu hastadan hastaya, hastanın anatomik özelliklerine göre değişiyor. Ortalama 1 saat desek, 1 saat ila 6 saat arası bir ameliyat sürebilir.
Evet, yani hastanın şikayetine, durumuna göre değişen bir.
Hastanın durumuna göre. Bazı hastalarımız yanlış algılayabiliyor, yanlış bilgi aktarımında bulunabiliyor. Tabii ki hastanın anestezi tarafından uyutulma süreci, uyandırılma süreci, dinlendirilme süreci
Hı hı.
bunlara dahil olduğundan dolayı sanki ameliyat daha uzun bir ameliyatmış gibi anlaşılabiliyor. Ama bizim esas işimiz bazı hastalarda dediğim gibi bir sinir alanı 45 dakikada da müdahale edebiliyoruz.
Evet.
1 saat 15 dakika, 1,5 saatte de müdahale edebiliyoruz. Bu biraz hastasına göre değişiyor tabii.
Hı hı. Evet, bu arada burada canlı örneği var. Vahap Bey'e dönmek istiyorum. Vahap Bey, Malatya'da ikamet ediyorsunuz değil mi?
Malatya'dan, evet. Hı hı.
Malatyalısınız. Kaç yıldır migrenle ilgili şikayetleriniz var, sıkıntınız?
15 senedir de migren hastasıydım.
15 yıldır migren hastasısınız.
Evet. Evet.
Peki bu migren ataklarını bir tarif edebilir misiniz? Nasıl oluyordu sizdeki unsurlar?
Benim enseden başladı.
Hı hı.
Enseden ön tarafa doğru geliyordu işte.
Tek yönlü mü oluyordu, çift yönlü mü oluyordu?
Tek yönlü benimkisi.
Evet, tek yönlü.
Tek yönden enseden ön tarafa, ön kısma doğru geliyordu. Gözlerime kadar vuruyordu yani.
Evet. Peki siz o an migren geçirdiğinizde ne kadar sürüyordu süre olarak baktığımız zaman?
Benimkisi ayda 20 gün en az oluyordum yani.
Yani bir ay içerisinde 20 defa oluyordu.
20 gün, 20 defa oluyordum.
Bu da en yüksek risk grubunda ya da en yüksek görülen grupta olduğunuzu gösteriyor.
Aynen. Hı hı.
Peki Ameliyat öncesinde bir sıkıntı yaşadınız mı karar verme aşamasında? Olayım mı, olmayayım mı?
Yok, direkt hocama gittim.
Evet.
Yani başka ilaç tedavisinden sonra bir fayda görmüyorduk.
Ha bu arada daha önce hangi tedavileri bu anlamda uyguladınız?
İlaç tedavisini gördüm. Yani hiçbir faydasını görmedim.
Hı hı.
Yani ben dedim yani bunun bir tedavisi yoktur diye. Yani sonunda hocamız bir tedavi buldular, getirdiler, çok şükür yaptılar.
Evet. Evet.
Yani düşünmeden hocam sordu ameliyat anlatalım diye sana. Ben dedim hiç gerek yok hocam.
Hı hı.
Yani ben kurtulalım yeter yani.
O kadar ağrılarınız varken bunu düşünmeden.
Yani o kadar ağrım varken yani hocamın yanına gittiğim zaman bile ne ağrım vardı yani.
Hı hı.
Yani dedim bir an önce ameliyat olmak istiyorum dedim.
Evet.
Yani kurtuluşun tek çaresi.
Direkt ameliyata karar verdiniz.
Aynen.
Peki. Devam edeceğiz ama kısa bir ara vermemiz gerekiyor. Ondan sonra tekrar devam edeceğiz.
Tamam.
Değerli izleyenler, migren tedavisiyle ilgili bir migren ameliyatı yöntemi tedavisi var. Bunu uzmanıyla ve burada canlı olarak ameliyatı geçirmiş bir hastayla birlikte değerlendiriyoruz. Kısa bir aradan sonra tekrar görüşmek üzere diyorum.